Undertale Yellow bana kalırsa bu fangame en iyi Undertale fangame'lerinden biri olduğunu düşünüyorum. Mekanikleri olsun, kalite olsun, mantık olsun ama bu oyunun iki tane kötü yönü var. Birinci kötü yön oyundaki son boss'un saldırıları diğer karakterlerin saldırılarına çok benziyor. İkinci kötü yön biraz kolay olması, yani keşke biraz saldırılar falan zor olsaydı. Ama yine de bu fangame demo olmasına rağmen best katmanını hak ettiğini düşünüyorum. Bonetale direkt sadece kötü yönlerden başlayacağım. Oyunda online mod bozuk ve bence bu fangame yapan kişiler bizim geri zekalı olduğumuzu düşünüyorlar. Çünkü mesela sen Toriel skinini aldın ama şöyle bir sorun var oyunda Frisk, Sans, Undyne, Papyrus dışında başka karakterlerin saldırılarını atamıyorsun, yani Toriel kendi saldırılarını atamıyor. Şimdi ben şunu anlayamıyorum, biz mal mıyız oyunda olmayan karakterlerin skinlerini alıp boşa XP harcayalım? Bu fangame'a eğer 10 üzerinden bir puan vermek zorunda kalsaydım 5 verirdim. Don't Forget normalde bu oyunu diğer fangame'ler gibi eleştirecektim ama YouTube'da başka birilerin eleştirdiğini gördüğüm için eleştirmek yerine oyunu tanıtacaktım ama sizin canınızı sıkmak istemediğim için idare ederek koyuyorum. Errortale Çöp. Sans vs Kris, hani bazı gerizekalılar olur ya, illaki görmüşsünüzdür veya bir yerden duymuşsunuzdur, işte o gerizekalılar. Deltarune bok gibi bir oyun olmuş, Deltarune'da Sans Fight olsaydı oyun Undertale kadar güzel olurdu, Deltarune Chapter 2'ye Sans Fight olursa Deltarune mükemmel bir oyun olur diyen bazı gerizekalılar var ya hani, işte bu fangame bu 38 binlik gerizekalıları mutlu etmek için yapılmış bir fangame. Bu Undertale fangame hakkında sadece şunu söylemek istiyorum. Senin ben Bad Time Trio bence Swap Papyrus veya Sans'ı oyundan kaldırıp başka bir AOU veya başka bir Undertale karakterleri ekleseler daha iyi olabilirdi. Neden mi? Çünkü Sans ve Swap Papyrus aynı saldırıları atıyor, ikisi de blaster atıyor, ikisi de kemik atıyor, sadece kalpleri falan değişik o kadar. Bir de fan game çok zor, ben oyunun en kolay modunu zar zor geçiyorum, nasıl en zorunu geçeyim, neyse yine de fan game eğlenceli ve iyi bir fan game. Dusttale ben hayatımda bu kadar kalitesiz bir fangame görmedim ya, anlayamıyorum neden her fangame'de Chara kötü gösteriliyor anlamıyorum. Hadi tamam kötü gösterirsin de bari bunu yüzümüze vurma, çünkü Chara'nın iyi veya kötü olduğuna dair bir kanıt veya resmi bir açıklama yok. İşte senin de yaptığın bu Dusttale yüzümüze vurmak, tamam yüzümüze vurursun anlarım ama bari oyunu oynarken Chara'nın neden kötü olduğunu falan anlatırdın. Fangame'e Chara hakkında küçük bir teori falan koyardın daha iyi olurdu. Neyse bu dediklerimin hepsi küçük şeyler, bu fangame'in büyük kötü yönü iyi sonu ya. Bakın ben bu fangame'in iyi sonunu gördüm de senin ben ananı sikeyim katmanına koymayayım da nereye koyayım, yok neymiş Frisk Sans için kendi canını veda ediyormuş, sonra Chara ile fight giriyormuş falan film. Ulan bu iyi son Sans fanları mutlu etmek için yapıldığı çok belli. Bir de anlamadığım şey neden Frisk kendi canını Sans'a veda ediyor, neden Froggit, Undyne vesaire, işte bunlara neden veda etmiyor? Doğru ya, Sans en popüler, en çok sevilen, hatta o kadar popüler ki Undertale'dan daha popüler bir karakterdi, unutmuşum, kusura bakmayın. Neyse biz nerede kalmıştık? Ha tamam, bir de bu ne ya, resmen Sans fanları mutlu olsun diye yapılmış bir resim gerçekten. Dust Tale iyi sonunu her gördüğümde bu fangame senin ben ananı sikeyim katmanına koyasım geliyor. Neyse biraz da Dust Tale iyi yönlerinden bahsedelim mi? Oyunun hikayesi ve normal sonu çok güzel olmuş. Normalde bu fangame'i best veya iyiye koyardım ama fangame'in kötü yönlerinden dolayı idare eder bir fangame olduğunu düşünüyorum. Mad Time Trio bu fangame'in kalitesine her baktığımda şunu fark ediyorum, Dust Tale o kadar da kalitesiz bir fangame değilmiş, ben ona çok yanlış yapmışım. Bu fangame Bad Time Trio ve Dust Tale birleşimi gibi bir şey ve ben bu fangame'e her baktığımda şunu diyorum, senin ben ananı sikeyim. Underswap Sans Fight. Bu videoyu birkaç ay önce çekseydim büyük ihtimalle şunu derdim. Swap Sans'tan nefret ediyorum, neden Papyrus'un çakması orijinal Papyrus'tan daha popüler, neden bir Papyrus çakması orijinal Papyrus'tan daha çok seviliyor, neden bir Papyrus çakması Papyrus'tan daha güçlü ve zor, bu fangame amına koyayım. Tamam belki Papyrus fanı olmasaydım Swap Sans'tan o kadar da çok nefret etmezdim ama ben bir Papyrus fanıyım ve bu fangame'in anasını sikeyim der ve o katmana koyardım eski Üveys olsaydım ama Swap Sans'tan daha da kötü AO'ların olduğunu fark ettiğim için bu fangame'i kötüye koyuyorum. Disbelief Papyrus çok eğlenceli, çok iyi bir fangame, hatta fangame'in sonunda ağladığımı hatırlıyorum fakat bu fangame'in çok büyük bir kötü yönü var. Bu ne lan ulan, resmen Papyrus'u almışlar, Sans'ın çakmasını yapmışlar lan, zaten Papyrus havalıydı, güçlüydü, muhteşemdi, eşsizdi, en güçlü Undertale karakteriydi, niye Papyrus'u alıp ortaya böyle boktan bir şey çıkardınız lan, zaten Papyrus eşsiz bir karakterdi, niye ortaya Sans'ın çakmasını çıkardınız amına koyayım. Gerçekten Undertale'ın fandomundan nefret ediyorum, hadi onu bunu geçtim, benim anlamadığım şey neden önceki kötü son rotasında gücü böyleyken böyle olması, Sans öldüğü için mi? Benim bildiğim Papyrus en sevdiği, en çok değer verdiği kişi bile ölse öldüren kişiye intikamla değil barışçıl yoldan yaklaşan bir Papyrus diye biliyorum, elindeki kemikten dolayı mı? İyi de bölüm 2'de o kemik kırılıyor. Göze turuncu sarı falan olduğu için mi? İyi de bölüm 4'te o renkli gözü yok ama hala eski gücünde değil. Peki niye eski gücünde değil, ben söyleyeyim, çünkü Sans'ın hırkasından dolayı. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle bir şey diyebilir, hayır Disbelief Papyrus güçlü çünkü hiçbir şeye inanmadığı için falan diyebilirler ama şöyle bir sorun var, eğer Papyrus hiçbir boka inanmasaydı bizim de onu bağışlayacağımızda inanmazdı ama inanıyor. Bana kalırsa Disbelief Papyrus ismi Disbelief Papyrus değil, Sans hırkalı Papyrus olması gerek ve çok saçma lan Papyrus'un Sans hırkasından dolayı çok güçlü olması. Hadi bunu da geçtim, ben şunu anlamıyorum, neden Sans fanları Sans'ı seviyorlar, sonuçta Sans'ın hırkası Sans'a güç vermiyor mu? Doğal olarak Sans fanları Sans'ı değil de Sans'ın hırkasını sevmesi gerekmiyor mu?
Neyse yine de ne kadar Dust değil gibi çara kötü göstermesine rağmen ben bu fangame'i seviyorum ve iyi katmanına koyuyorum. Dust Trust hikayesi güzel, mekanikleri güzel ama çok zor. Benim Dust Trust hakkında diyeceğim pek bir şey yok. Normalde bu fangame'i idare eder veya iyiye koyardım ama bu fangame iyiye ve idare eder koymak Dust ile hakarettir çünkü bu fangame Dust sayesinde bu kadar çok seviliyor ve Dust olmasaydı bu fangame'de olmazdı ve bence Dust bu fangame'den daha iyi yani iyi işte. Trulab Exe kalitesi de güzel, oyunda güzel korkutmayı da başarıyorum. Peki ben bu fangame nasıl buluyorum? İyi buluyorum. Last Breath Sans Fight neden Sans'ı daha zor yaptınız? Zaten Sans en zor karakterlerden biri değil mi? Bana kalırsa başka bir Undertale karakterini daha zor yapsalardı mesela Asgore, Muffet falan daha eğlenceli olabilirdi. Bir de bu fangame'in öyle bir kötü yönü var ki o affedilemez. Peki ne mi bu fangame'de Papyrus'u dışlamışlar? Normalde sadece fangame'de Sans olsaydı Papyrus niye yok diye ağlamazdım ama fangame'de Gaster varsa Papyrus niye olmasın? Ve evet, sırf Papyrus dışladıkları için tüm iyi kötü şeyleri söylemeden senin ben ananı sikeyim katmanına koyuyorum. Underfile bu fangame kesinlikle dünyanın en iyi fangame'i. Bu fangame'e laf atanın anasını sikeyim. Ink Sans Fight fangame güzel, eğlenceli ve kaliteli. Bir de bence fangame'in iyi özelliği ise farklı Sanslar eşittir farklı mekanikler ve ben bu fangame'i iyi katmanına koyuyorum ama aramızda Best'i niye koymadığımı merak eden arkadaşlar varsa şöyle ki Best'i koymamamın birkaç sebepleri var. Birinci, karakterlerin görünüşleri çöp, özellikle Ink Sans'ın, yani ne bileyim daha iyi yapabilirlerdi. İkinci, diğer Sans AO'ların konuşmaması, yani ne bileyim sanki Ink Sans bu Sans'ların güçleri için onları kullanıyormuş gibi gözüküyor. Üçüncü, gereksiz zor olması, yani tamam zor yapın, evet çok kolay yaparsanız çok eğlenceli olmaz ama Ink Sans'ın üçüncü bölümünü geçmek için bize yemek hilesi kullanmak zorunda bırakmayın, o kadar da zor yapmayın, o kadar da bokunu çıkarmayın. Bakın zorluk eşittir eğlence değildir ve evet çok kolay da yapmayın, imkansız da yapmayın ama hile kullanmadan geçemeyeceğimiz bir zorlukla yapmayın, geçebileceğimiz bir zorlukla yapın. Hem zor oyunları seven bir adam neden boktan Undertale fan game'leri oynamak yerine Cuphead oynamasın? Rejuvenation Undertale öncelikle Papyrus'un ve Sans'ın beraber savaşması çok hoşuma gitti ama hoşuma gitmeyen şey ise Sans öldükten sonra Papyrus'un kendi kendine savaşması. Bu ne lan, benim bildiğim barışçıl muhteşem Papyrus'a ne oldu? Tamam bunu görmezden gelebilirim. Last Breath Papyrus'a gelirsek Last Breath Papyrus'un Last Breath Sans'la kötü yönleri aynı ama şunu merak ediyorum, niye hep bir karakter dışlanmak zorunda? Papyrus'un ve Gaster'ın Sans'la bir bağlantısı var mı? Var, o zaman Papyrus'a da dediğim gibi Gaster varsa Sans niye olmasın? Hem ne güzel Glitch Tail'daki gibi Sans'ı da getirseydiniz beraber savaşsaydılar, ben de sırf bu hoş şeyden dolayı koyardım iyiye beste falan güzel olurdu. Neyse Last Breath Papyrus'a gelirsek biliyorsunuz ben az önce bunu görmezden gelebilirim demiştim ya, evet bunu görmezden gelebilirim ama bunu nah gelirim. Bu ne amına koyayım, siz benim muhteşem Papyrus'uma ne yaptınız amına koyayım ulan, şu an Disbelief Papyrus'a dediğim tüm kötü lafları geri alıyorum. Peki fangame nasıl? Fangame bence iyi iştelik bir fangame.
Oversave Tale. Bu fangame hakkında diyeceğim çok bir şey yok ama hoşuma gitmeyen bir şey var, o da şu: ben bu fangame'de çakma Last Breath Sans'ı veya çakma Dustrust Sans'ı oynamak yerine neden orijinalini oynamayayım? Ve bence Oversave ortalama bir fangame. Kris vs Frisk. Bu fangame'in mekanikleri güzel. Mekanik demişken benim mekanik anlamında en sevdiğim şey tam Frisk'in mekaniklerinden sıkılırken Chara gelip yeni mekanikler getirmesi güzel olmuş ama benim bu fangame hakkında beğenmediğim şey Frisk ve Chara'nın sprite'larını beğenmedim ve keşke iyi sonda ve kötü sonda Deltarune Chapter 1'in sonunda çalan müzik yerine fangame'i yapanların yaptığı müzik olsaydı ama yine de ben bu güzel fangame'i best'e koyuyorum. Şimdi belki çoğunuz şunu diyeceğimi düşünüyor olabilir: ben Fatih çöp bir YouTuber, ben Fatih yüzünden bu oyunu oynayan çoğu kişi Eren fan, ben Fatih bok gibi YouTuber, ben Fatih yüzünden bu fangame'i senin ben ananı sikeyim katmanına koyuyorum falan diyeceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz ama bu fangame'i ben Fatih yerine Eren çekseydi tabii ki de senin ben ananı sikeyim katmanına koyardım. Neyse, bence bu fangame'in en iyi yönü sans olabilmemiz ve işin en iyi tarafı savaştığımız kişinin gerçek olması ve bu fangame'i daha eğlenceli yapıyor ama fangame'in şöyle bir kötü yönü var: oyunda çok fazla bug'lar var ve eğer Frisk'seniz ve karşınızda bu bug'ları kullanan bir Sans varsa geçmiş olsun, sıçtınız. Aslında neden böyle bug'lar olduğu belli çünkü Sans online oynayacağımız bir karakter değil, hatta Sans popüler olmasaydı Sans Simulator diye bir fangame çıkmazdı ve keşke oyunun ismi Undertale Simulator olsaydı ve tek Sans değil diğer karakterler ile oynabilseydik. Eğer öyle olsaydı bu fangame best katmanına girerdi ama napalım, fangame idare ederlik bir fangame. Fresh Tail. Buradan bu fangame seven insanlara sesleniyorum, kabul edin siz bu fangame'i sırf Fresh Sans var diye seviyorsunuz ve ben Fresh Sans'ı sevmiyorum, bu fangame'i de sevmiyorum. Peki fangame nasıl bok gibi böyle fangame'in anasını sikeyim. Epic Sans Fight ya yeter artık, ben neden sürekli çoğu fangame'de kemik blaster kemik blaster görmek zorundayım, sanki Papyrus Sans dışında başka karakter yok amına koyayım ulan, bari sürekli blaster kemik ekleyecekseniz Dusttale gibi araya da yeni mekanikler ekleyin, sürekli kemik blaster eklemeyin, yanına da bir mekanik ekleyin ve bu fangame hakkında hiç iyi bir yön bulamıyorum, sadece bir tane buluyorum, o da kişisel bir şey. Peki o kişisel şey ne mi? Underverse. Underverse olmasıydı büyük ihtimalle Epic Sans'ı sevmez ve tıpkı Fresh Tail gibi sen ben ananı katmanına koyardım ama Epic Sans'ı sevdiğim için çöpe koyuyorum.